Evet, Yusuf bir gün bu saatlerde restorana çalışmaya gitmişti ve kendine gelecek işlerden hiç haberi yoktu. Evet ya, of, yorucu ya bunları temizlemek. Of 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 of. Yoruldum. Ama para kazanmak için de çalışmamız gerekiyor. Çalışmamız gerekiyor. Uf ya, akşam oldu ya. İzin alayım da gideyim eve. Saat geç olacak. Oh, izin aldım. Gelmeliyim. Gitmeliyim. Zaten yemek yemeyeceğim. Oruçluyum. Oh. Of. Eve gidelim de hızlıca. Ah, bisikletle gitmek çok güzel ya. Bisikletle gitmeyince de tabii. Of. Uyumam gerekiyor. Of ya. Gidip yemek yemeyeceğim. Hayır. Oruçluyum. Olmaz. Beklememiz lazım. Ya da beklemek yerine uyuyalım ya. Evet, uyuyalım. Of, saate baktım ya. Oruçluydum. Of. Yemek yememiz lazım. Hızlıca. Of. Hızlanmak da lazım da çok da hızlı olmamalıyım. Yani. Açlık insanı çok zorluk ya. Hızlıca. Saat 5'e kadar vaktimiz var. Oh. Hızlıca yiyeyim. Nam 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 nam. Hayır. Geçiyor. Saat geçiyor. Nam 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 nam. Oh, bitti. Bekle. Saat çok güzel. Kalan saate kadar bitirdim. İyi, şimdi bunları toplamamız gerekiyor. Evet. Bulaşıkları yıkayayım.
Oh. Bulaşıkları yıkadım. Şimdi iş az. Sabah yaklaşıyor. Hızlıca iş yerimize gitmeliyiz. Evet. İşe bir günlüğüne çalıştık ya. Ta yeni başladık. Hayır, buradan gitmeyecektik. Of. Ah, işe gidiyoruz. Ah. Oh. Çalışma yerine geldik. İçeriği temizlemek lazım ya. Temizlemeliyiz. Temizlemeliyiz. Temizlemezse. Oh, kurye olarak gönderildim. Şimdi gönderiyi göndermemiz gerekiyor. Of. Doğru verilen adrese gitmeliyim. Yoksa patron kızar. Hem de bu iş bitirdikten sonrasında işi bitirdikten sonra çıktığımda bir gideceğim ya. Neresi gitmem geliyor ya. Of. Mahalleyi de modern evlerle düzeltmişler ya. Gelecek gelişiyormuş. Hmm. Hmm. Bekle. Burası olabilir mi? Evet. Adres burası. Kapıyı açabilir misiniz beyefendi? İşi neden söndürdünüz ya? Bir şeyler karışık gibi ya. Ben bilmiyorum.
Siparişiniz. Monster. Kim o? Aa, sizin teşekkür ederim.
Mehmet diyor. Burada bir, burada üç, buradan dört, beş, buradan altı.
Ah, bitti. Kuriyemiz bitti ya. Oh. Müşteri de biraz garip ha. Ne bileyim, iş yerine gidelim de. İşimizin bittiğini söyleyelim. Ne bileyim, belki kargo yoktur. Ne bileyim ya, parasını vermedi sanki. Ne bileyim, aldı gitti. Tamam, patrona söylerim, polisi arasın, söylesin ya. Parasını önceden vermeliydi. Biz söylemedik. Oh. Maskeyi çıkar. Güzelce nefes al. Oh, nefes alıyorum güzel. Maskenin altında nefes almak zor. O zaman patrondan izin alayım ya. Bir bakayım iş bitti mi diye. Hava yağmurlu. Yağmurlu olduğu için de tabii çok çalışmayacağız söyledi. Beni bıraktı.
Ne güzel ya. Herkes mutlu. Evimize gideceğiz. Aa. Evimize gitmeyeceğiz. Bekle. Evin yerini yanlış gördüm ve sanki karşı tarafta evimi kaybetmem ilk defa oluyor. Modern ev. Aynı ev olduğu için tabii evi karıştırdım ya. Of, gideyim bir bakayım ya yan taraflara. Yoruldum. <sighs> Of ya, bu kadar gezdim ettim ya. Of, geldim buraya çıktım ya. Bir yardım vardır ya, evin yerini gösterir ya. Bir yardım ederler. Var mı kimse evde? Kimse var mı? Kimse var mı? Evde telefon var mı ya? Aramak için bir şey. Olursa çok güzel olur. Bir kitap buldum. Bekle. Gizli büyüler ve gizli güçler diye bir kitap. Yalandır lan. Gizli güç nedir ya? Gizli güç diye bir şey yok. Kanka bir taraftan da gerçek olabilir ya. Düşünelim. Bekle. Bir gizlice bir başka bir odaya geçelim de. Gizli, iyice okuyalım. Kimse bizi duymasın ya. Ya da kim var ki buralarda? Kimse yok. Bir okuyayım. Yazıldığına göre Hı? Spiderman olma gücü. Spiderman. Altında da yazılıyor ki Spiderman, Spiderman, derdir derman, Spiderman. Bu nedir ya? Nedir bu? <clears throat> Sayfayı çevir çevir. Ne? Kolay bir büyü.
Altı bacaklı kol mu? Havalı olmaz mı? Böyle her taraftan kol çıkıyor. Her şeyi yapıyorsun. Düşünüyorum ya, yapayım mı? Bir tane güç de yazılana göre bu büyünün etkisi altında olan kişiler arkasından çıkan bir tane de altı kollu Spider-Man kolları çıkıyormuş. Ve bunlar sayesinde güzel atışlar yapıyorlar. Yani kullanışlı oluyor. Yani insan kimse gelir sana zorbalık yapar. Tabii ki de bunu kullanırsın. Öyle bir şey ya. O zaman bir yapalım ya. Büyünün neymiş? Dışarıdaki pençeyi almak. Evet, dört kollu, dört parmaklı bir kesici alet varmış. Onu almamız gerekiyor. Ve bu beşli masada yapacağız mıyız büyüyü? Sonrasından işte bir şey yokmuş. Sonrasında ortaya koyup kendimiz bir şeyler diyeceğiz ya. Sözler var burada. Bu sihirbazın bir kitabı mı ya? Almamız gerekiyormuş. Diyeni yapmalıymışız demek ki. O zaman işe koyulalım. Şimdi gemi varmış. Buradaki bir mağara var. Oradaymış. Hemen oraya gideceğiz. Ve onu alacağız. Abi ne havalı olur ya. Bir denemek lazım. Bir okuyayım ya hem de. Hem de yazılana göre bu gücü aldığımızda kendimizde olabiliyoruz. Yani kimseye saldırma gibi bir şey yok. Kendimizde oluyoruz. Biraz daha güçlü oluyoruz. Peki bu ne? Parıldı. <gasps> Bu hayır, bana dört pencere demiş. Aa, ya da yanlış söylemiştir. Bakmak. Oo.
Bu nedir? Değilini bulduk. Hemen gemiyle uzaklaşmamız gerekiyor. Bekle ya, iyice araştıralım. Araştırmamız gerekiyor. Burada bir şeyler olabilir. Tamam. Buralarda güzel. Şimdi bir görev yok şimdilik. Sadece 3 pencere o değilen pencereyi bulmak ve bulduk. Şimdi ise son iş. Bunu altılı masada bu sözleri okumak, sonrasındansa son büyük alıyormuş. Bu 3 pençeli şeyi geri takmamız gerekiyormuş. Tamam. Takarız. Evet. Geriye takmamız gerekiyormuş. Yeri adresi burada gösteriyormuş. Tamam o zaman. Oh. Ah. Yeah. Sözleri iyice bakayım. A, E, O, O, I, A, O diye okuyormuşuz. Evet. A, E, O, A, O, U, I, E, A. Bu saçma sapan Spiderman'a dönüşmek istiyorum. Havalı olmak istiyorum. Hızlıca aç bu gücümü. Döveceğim seni bu pençeyle. Abone ol. Evine gelirim. Evet, şimdi değinen son şeyi yapmamız gerekiyor. Bu bizim bir yer varmış. Adresi vermemiz gerekiyormuş bu pençeyi. O zaman veririz kanka. Evet. Adresi geldim ya. Burası söyledi ya. Burasıydı. Evet. İyice bakınmak lazım. Yanlış yere gelmiş olabiliriz çünkü. Güvenli yer değil. Hı? Burası restoran abi. Burada yani yemek satılıyor. Burada yani koyacak yer yok ki. Bir araştırmak lazım ya. Tamam. Hiçbir şey yok kanka. Gerçekten hiçbir şey yok. Gizli düğmelere bakalım ya.
Pişi. Apişi.
Evet ya, bir bu müzeyi açayım ya. Gizli.
İniyorsan ha.
Aa.
Hala iniyorsun.
Evet, şimdi hemen. Aha, değilen yer burası ve pençeyi takmak istediği yer burası ya. Evet, pençeyi takmamız gerekiyor. İade etmemiz gerekiyormuş. Sonrasından gücü kazanıyoruz. Sonrasındansa bize diyen yine de adres yok. Evimize gidip bu gücü test etmemiz gerekiyormuş. Bir denemek lazım ya hangi yere. Tamam ya. Bir buraya bırakayım. Aha. Takayım. Takayım. Oh, taktım. Ama kanka bir şey olmadı. Şimdi ne oldu ki? %100 bir şeyler, bir takıntı var. Bence de. Fotolara bak ya, bir şeyler değişik gibi. Evet. Ha? Çok değişik bir yer. Bence gizemler var. Şimdi eve gitmemiz gerekiyor ya. O zaman gideyim ya hemen. Gidiyorum. Sağ ol.
Özün getir.
Ha. Oh.
Getirsin.
Kitaptan bakmamız gerekiyor. Hemen kitaba bakayım.
Niye?
Son şey. Kitapta son şey yazılana göre
Ne?
pençe tamam. Verilen adresi gitmek tamam. Okuyacağımız söz tamam. Şimdi son söz, bu sözleri okumak ve gücü kazanmış oluruz. Ama gücü kazanmadan önce bayılacağız. Bir dakikalık olacakmış bayılmakta. Ve sonrasında gücümüzü almış olacağız. Gücü açıp kapatmak düğmesi de evet. Gücümüzü aldıktan sonra biz Onu kapatmak için boğazımız taraftaki bir tane yer varmış. Boğazımıza bir tane şaplak atmak lazımmış. Sonrasında kapanıyor. Açmak için de yeniden o şeyi yapmamız gerekiyor. Sonrasından açılacak. Evet. Boynumuza şaplak atıp güç kazan gelmesi çok tuhaf ya. Tamam o zaman yapmak lazım. Evet. Karanlık yapalım da yatağın üstünde yapalım ki sonra yerde yatmayalım. Oy, oy, ay, ya, güç gelsin. Ben ne yapayım böyle bir kitabı. Sıkılmış herif gelmiş bu kitabı yazmış. Hemen de güç kazanmak istiyorum. Yoruldum böyle gidip tabak yumaktan, yıkamaktan. O. Of, uyandım ya. Of, neden yerdeyim ben? Ne? Ne? Ben. Nedir? Ha, hemen banyoya bakmam lazım. Ne? Gerçekten gücümüz gelmiş. Şimdi deneme yapmalıyız. Deneme yapmalıyız ya. Işıkları yakayım. Aşağı kata geçeyim. Evet. Şimdi. Of, güç kazanma deyince de benim akıl gitti ya. Deneme için bir... Evet, şimdi buradaki bir deneyeyim ya. Klavye yazmayı deneyeyim. Ve ışık yakmayı.
O gerçekten işe yarıyor. O zaman klavye yazmayı deneyelim. Klavye yazmayı deneyelim. Elimle yazmayacağım bu defa. Tık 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 tık. Oluyor lan gerçekten. Kendisine açıldı. Oha! Çok güzel kullanışlı. O zaman bunu çok güzel bir şeyler için, iyilik için de kullanabiliriz. Böyle RP'ler için like atmayı unutmayın. Böyle RP'leri her zaman yapacağız. Siz like'larınız gelirse biz daha iyilerini yapmaya çalışacağız. İkinci bölümü için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.